Hoş geldiniz. Bugün sizinle başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye bel hareketleri çalışacağız. Bu hareketleri daha önce çektiğim karın egzersizleri videomdan sonra da yapabilirsiniz. Şimdi başlangıç seviyeleri için bel aynı zamanda da basen hareketidir. Elimi koydum, bir deniz kızı gibi uzandım, alttaki bacağımı büktüm. Avuç içim yukarı bakıyor ve dizimin üzerine kalkıyorum. 1. Diğer elimle de iyice sanki yere değmek istiyormuş gibi esnetiyorum kendime. 2, 3, 4 ve 5.